Makas nerede ya?
Geriye sadece yarım yarım sevgiler.
Buradan keselim bence.
Yüzüme inceden uzun uzun çizgiler. Öznesi kalan süresi kısa cümleler. Yalan dolan birkaç resim kaldı. Aşk seni bulabilir de, uzakta durabilir de, samimi oluyor derken mesafe koyabilir de, bu böyle vurabilir de, ilgisiz durabilir de, onu sana katıyor derken
Böyle yapıştırıcıyı sürüyoruz.
aşk seni bulabilir de. Mesafe koyabilir de,
Ay bu çok kalın ya. Bu ne? Arkadaşlar ben bununla gidemem hiçbir yere. <laughs> Bu ne? Olmaz dostlar. Bu ne? Ay bu no ya. <laughs> Sakar gibiyim, bu ne ya? Hani kirpik diye ben. <laughs> Kirpik kadın diye gezeceğim. No. Baksanıza. Destur yani.
Hafızayla yeni nesil açık uçlu sorularda adım. Yapay zeka destekli yeni nesil açık uçlu soru değerlendirme sistemimizle
Arkadaşlar asla ben değil bu.
eksiklerinizi giderebilir,
Çıkar bunu.
Yeni nesil açık uçlu yazılı soruyu gördüğünüzde nereden başlamanız
Olmaz bu. Takamayız böyle kirpik mirpik.
gerektiğini, ne hatırlamanız gerektiğini öğrenir.
Sanki bu daha safe'ti ya. O neydi ya öyle? Süpürge gibi. Sen ne anlatıyorsun ya? Ya da şöyle mi taksak acaba? Ha mesela bak bu okey. Bunu takalım. Kestiğimiz küçük yeri takalım. O neydi ya öyle? Bu da öyle duracak çünkü.
Mesut olurduk belki.
Korkuttum mu seni?
Benden ne zarar gelir ki?
Çok yoğun arkadaşlar. Onu böyle daha yoğun makyajlarda kullanabiliriz. Ama o günlük makyaja no use.
Seni tanımam, bilmem lazımdı. Bu hikayeye bir son lazımdı.
Böyle de olmaz. Takamıyoruz.
Nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni.
Hani ne farkı oldu derseniz hiçbir şey fark etmedi. Hani.
Nasıl da
Hayır yani bütün eyelinerım bozuldu. Bunu takacağım diye bende kirpik şeyi de var. Böyle takmak için. Dur. Böyle takalım. Diğer türlü olmayacak arkadaşlar. Hayır yani senin oraya yapışman <laughs> gerekiyordu.
Nedir sırrın nesin? Çekip bıraktın sen kimsin? Toz ol derdim bitsin. Aklım aşkını öğrensin. Seni seyretmem gitmem lazım.
Bu kirpiği nasıl takıyorlar?
Sonunu bulmam lazımdı. Seni tanımam bilmem
Bak dostum şurada duracaksın ha. Çok bir şey istemiyorum senden.
lazımdı.
Ağzım burnum yamuldu.
Nasıl da bağladın beni. Hani bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni. Böyle uzaktan uzaktan hiç konuşmadan, nasıl da bağladın beni.
Bir dakika.
Bir geldin bir kayboldun, esrarlı mağrurdun, aklıma sardım seni.
Bir şey deneyeceğim şu an.
Seni aklıma sardım seni.
Oldu mu? Olmadı mı? Anlayamadım ya. Oldu gibi sanki ya arkadaşlar. Ha? Şöyle maskarayla desteklersek. Şu an okey gibi.
Seni özledim filan de.
Bakın şöyle. Böyle daha büyük gözüm. Böyle daha çekik gibi bir şey oldu. Anlamadım.
Abi şu parmağın ne ya? Bunlar kesin depresyonda ayrılacak Hasan, ben sana söyleyeyim. Ört Hasan.
Tövbe yarabbim. Ne uygulaması bunlar ya? Ne biçim reklam yapıyorsunuz ya? Bence okey şu an ya. Böyle beğendim.
Son sözüm kalmadı söyleyecek sana. Sadece birkaç küçük sitem.
Böyle bir buğulu ve güzel durdu.
Belki onlar da eriyip gidecek.
Kıvırcık saçımla da şöyle.
Mutlu olduğunu bilsem.
Ay evet.
Göz görmeyin katlanır derler.
Böyle olsun. Böyle dursun.
Ondan biraz uzak olsam yeter.
Yeter.
Ama hiç yalnız
Kiminmiş? Murat Dalkılıç. Oo.
çünkü en çok mesafeyi sevenler.
Ben birkaç parçayla sarhoş oldum bugün.
Ve mutluluğum
Kaldı dağlar ardında.
çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda sen, çünkü yoksun yanımda. Neyleyim İstanbul'u sonbaharda.
Doğru kestim galiba. Bunu daha kolay yapacağız diğerine göre.
Şimdi hiç gücüm yok sana geri dön demeye.
Yes.
Çünkü ayrılık var sözlerinde.
Mükemmel. Bayıldım. Tek kelimeyle.
Hem zaten başkasına sundu.
İşte bana böyle şeylerle gel. Evet. Şimdi burayı maskarayla birleştireceğiz.
Rahatsız ve mutluluğum
Kaldı dağlar ardında.
Çünkü yoksun yanımda.
Neyleyim İstanbul'u sonbaharda. Yoksun yanımda
Neyleyim İstanbul
sonbaharda.
sonbaharda.
Marilyn Monroe canım. Şöyle kendimi havalı edit. Oraya ne oldu yahu? Burayı niye yelpaze ediyorum? Burayı koyacağım yapmam lazım. Şu an kirpiğimde ağırlık da hissetmiyorum. Daha tatlı oldu. Ay, az önce taktığımız neydi ya? Yani bu da biraz fazlaydı. <laughs> Evet, fazlaydı arkadaşlar. Evet, yani daha safe duruyor şu an. Bakın. Evet. İstediğim bu. Abartmasak mı yani? Diğer. Galiba artık YouTube Premium alacağım. Eski şarkılar çalıyor full bende bugün. Neden bilmiyorum. Vallahi çok güzel oldu. Beğendim. Ama sanki şuradan <laughs> bakınca bir gariplik var. O da Kirpiklerim şurada bitiyor arkadaşlar.
Eğdirmem başımı kimselere ama sana yerle bir oldum.
<laughs> Neden böyle oldu ya?
Uzaklaşırım her zaman, ilk kez dönüp durdum. Ağladım içime her şeyi biriktirdim.
Neyse.
Coştum taştım, bu yüzden de duruldum. Korkumdan bir kere bile seni aramadıysam, yönsüzüm sensiz sebebi bir yere konamadıysam, unutmadım nedeni hiçbir aşka sığamadıysam, saygımdan biraz da seni unutmaya kıyamadıysam, ah delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınları, hep başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım söylemem.
Çok beğendim.
İçime içime anlatırım.
Yani çektirdik ya. Bir tık Latina make-up'a benzedi arkadaşlar bu arada. Makyajımızın altyapısı. Ama çok fena oldu. Şöyle bir bakış atacağım. Diyecek ki wow. Ne oluyor?
Ağladım, içime attım, her şeyi biriktirdim. Gecikmeli coştum taştım, bu yüzden de duruldum. Korkumdan bir kere bile seni aramadıysam, yönsüzüm sensiz sebebi bir yere konamadıysam.
Makyajımızda ne eksik ona bakıyorum şu an.
Hiçbir
Saçım okey bu arada. Böyle gideceğim. Umurumda bile değil. Böyleyiz artık. Uğraşmıyoruz. Sadece makyajla uğraşırım. Delikanlıydı bir zamanlar içimde yangınları.
Başımı alıp gittiğimden ziyan sevdalarım söylemem.